Kalem tıraşlar da gelmiş şoka.
Bunların fiyatı yok galiba.
Fiyatı yok. Biz şey yaparız, öğrenince söyleriz size.
Çünkü bak fon kartonunun etiketi var. Ya da aynı fiyatsa belki koymamışlar da olabilir.
Aynen.
Belki 24 liradır o da.
Ben belki de 24 liradır.
<laughs> Evet.
Şöyle bir etiket var. Farklı bir etiket ama bilemiyoruz.
Hı hı.
Belki de aynı fiyattır.
Aynı fiyatsa belki o yüzden koymamış olabilirler. Çünkü boş yerde var yani.
Bence. Bence de, bence de.
Düşününce.
Şimdi maviye bakalım. Şunların güzelliğine bak, şu kalem tıraşların.
Çok güzel.
Bakayım daha var mı? Göstermedim. Yok. 4 çeşit. Boya da gelmiş arkadaşlar. 12'li sulu boyalar. Şöyle 32,95 fiyatı var. Şöyle markası da bu. Şu
Bak şu defterlerin fiyatını bulamamıştık. 90, 100 liraymış.
tamam, iyi oldu. Bak burada bulduk. 100 lira.
Sert kapaklı, çizgili ve kareli ikisi de var. 100 yaprak.
100 yaprak. İyi oldu. Bunun fiyatını da bulduk. Önceki çekimimizde bulamamıştık.
Evet.
Bugün bulduk.
Nereye bakarsak bakalım bulamamıştık.
Aynen aynen.
Şimdi bulmuşken tekrardan yazalım.
Şöyle gösterelim size. 100 lira. Şöyle telli 100 yapraklı defterler. 96 yapraklı şöyle kareli defterler de var arkadaşlar ama bunun fiyatı yazmıyor şu an. Bulunca söyleriz biz size fiyatını ya da sorarız. Şöyle ilk önce bir göstereyim.
Sonradan bulabilirsem de altına yazıyla eklerim.
Aynen, çünkü bunları ilk çekimimizde bulamamıştık bu defterleri. Burada bulduk. Bak şöyle. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Şu arkada baktığımda 100 yaprak mıydı?
120.
120.
Arkadakiler 120 yaprak. Şunlar kareli. Bir bakalım beraberce. Hepsi kareli mi? Evet. Bunlar hepsi kareli arkadaşlar. Gene de bakayım yanılmamak için. Evet. Bunların hepsi kareli. Ayrıca şu arkada da 120.
120 yapraklar var.
Bunlar var. Bunları da sizlerle paylaşalım. Şurada gördüğünüz gibi 120 yaprak. Bunlar da kareli. Şöyle. Bak her rengi var. Baksana ne kadar güzel. Şöyle mavi var. Şöyle renk var. Şunları da göstereyim de. Daha şöyle güzelliğine bakar mısınız? Bunlar bayağı kasaya sorduk arkadaşlar sizler için.
Kalın.
120 yaprak 80 TL'ymiş. Onu da öğrenmiş olduk. Sizler için sorduk. Yani fiyatını yani siz de bilmiyorduk, öğrendik.
Bilmiyorduk. Aynen, bilgilendirici olsun diye videoda eksik olmasın diye içimiz rahat etmedi.
Aynen.
Onu da bir soralım dedik.
Aynen aynen.
Bak şöyle şunları gösterelim önce.
Şunları gösterelim. Bak şöyle.
Bak onların şeyi burada.
Not defterleri.
Böyle, modelleri de burada.
Acaba çizgilisi var mı bunun? Bakalım.
Vallahi bilemedim ki ya.
Yok, hepsi kareli bunların.
Evet, kareli yazıyor zaten bak.
Hı hı, kareli.
32 yaprakmış bunlar.
20 lira bunların da fiyatı.
Evet, bunu da sorduk.
Şöyle göster bakayım.
<laughs> Bir dakika almaya çalıştık şey oluyor, arkadan gidiyor.
Ben alayım ben.
Dur.
Dur dur. Şöyle alacaksın. Bana söylesene sen.
Tamam, pardon.
Şöyle.
Aa, çeşitlerine bakalım mı?
Bakalım dur. Madem ki şöyle gösterelim siz.
20 lira bunların fiyatı da. Ay 20 değil, 30. 30 bunlar. Dur dur 20 pardon.
20 20.
Diğer iki tane şey sorduk da şimdi kafam karıştı, pardon.
Ha. Bunlar 20 TL arkadaşlar.
20 lira bunlar, evet.
Zaten şöyle göstereyim size.
Ha bunlar şey lisanslı böyle şey gibi.
Şöyle.
Çok da güzel.
Çizgi film gibi şeyler var üstünde. Diğerleri aynı zaten, hep aynı.
Diğerler aynı. Bir de şunu göstereyim.
Şunlar?
Bak çizgi film karakteri.
Hı hı.
Böyle.
Onları kayma da sen şimdi resmini çekerim. Şunlara bakalım.
Tamam.
Bunlar da 20 lira.
Bunlar da mı 20?
Aynı. Sadece üstündeki şeyler farklı galiba.
Dur.
Hı hı.
Bunlar da güzel ha. Bakayım. Şöyle. Bak. Bunların şeyleri de böyle. Baksana ne kadar güzel.
Ay şunun şeyi çok güzelmiş.
Gülen yüz.
Evet. Emojili.
Emojeli. Bunlar da emojeli. Şöyle. Bunları gördük. Pastel boyalar da gelecek arkadaşlar. Hepsi bunlar 2025'in sıfır ürünler. Yepyeni ürünler. Sizler için erkenden bulduk. Bunun fiyatı da 30 TL. Şöyle 12 adet var. Pastel boya diye geçiyor. Renklerini de görüyorsunuz.
Şöyle bak dosyalar var. 7 bölmeli körüklü dosya. Bunlar da yeni.
80 liraymış bunların fiyatı da. Çünkü yeni, yeni olduğu için fiyat da yok. Bunları kasadan öğrendik sizler için.
Ha, burada bayağı şey var ama bunların fiyatı yok. Ama olsun yine de göstereyim. Şöyle hazır yapışkan defter kabı var.
Bir sürü baksana.
Bak bunları açmamışlar bile zaten daha.
Daha açılmamış bunlar.
Şöyle desenli çıt çıtlı dosyalar var. 24 adet diyor ama tek tek satılıyor bunlar. Tabii daha uygundur fiyatı. Şunlar da var bak çeşit çeşit. Görüyor musun?
Gördüm gördüm.
Hatta şuradan açmışlar. Şuradan göstereyim.
Şöyle gösterelim. Bak dosyalar. Aa ne güzel. Şahane.
Yani şu çok güzelmiş.
Evet evet.
Acaba ne kadar bunu? Bunların çok pahalı olduğunu zannetmiyorum bu arada.
Bunlar 10 lira falandır sana söyleyeyim.
Evet aynı o civarlardadır. Ben sana söyleyeyim, ben de söyleyeyim yani.
10 lira falandır.
Hı hı. Ay bir şey diyeyim mi? Açtıkça <laughs> daha güzeli geliyor.
Çok güzel vallahi.
Şöyle.
Baksana. Şu da güzel şu elindeki. Şu var. Çeşit bol. Zaten onları tekrar koyacağım yerine.
Hı hı, aynı şekilde koyacağız zaten.
Sizin görmeniz açısından. Şu. Şu farklı bak.
Bu arabalı. Bu daha güzel.
Hı. Hı. Şu arabalı da çok güzel. Bakayım. Aa, şuna bak.
Çok güzelmiş. Bunu bir tutayım ben elimde.
Al sen şunu. Bu da güzel şu elimdeki.
Einstein'lı.
Başka da yok herhalde. Bu kadar. Ha, bu da gemili var.
Ay çok güzel ya.
Yelkenli. Bu kadar.
Şöyle bak bu dosyanın mavisini açmışlar.
Şöyle.
Ambalajından çıkarılmış. O yüzden göstereyim.
Bak şöyle. Evet.
Bakalım içine şöyle.
Evet. Biz açmadık da açmışlar. Şöyle bir gösterelim. Bakmışlar yani merakından. Bir şeyler gelmiş ama. Bunlar ne? Pompon set.
Şönil pompon seti diyor. Hani kırtasiyelik ürün herhalde, anlamadım çok.
Aynen.
Ne olduğunu pek anlamadım.
Aynen.
Açmana gerek yok zaten, fiyatı da yok.
Aynen.
Görünüyor. İçinde kaç tane var?
Şunlar var.
20 tane.
Evet.
Şönil 40 tane de pompon.
Şunlar var bak.
Ne bunlar? Rulo kaplık. Kitap kaplamak, defter kaplamak için değil mi?
Kaplıklar. Bak açmışlar bunları. Şöyle bir gösterelim. Ne kadar güzel. Bak maviş. Ne güzel be. Bunlar harika renkler. Bak. Bak bak şunların güzelliğine.
Gördün mü?
Bak böyle de beslenme kabı gelmiş. Hamburger şeklinde. <laughs> Çok güzel görünüyor.
Ne güzelmiş. Şöyle açayım. Ben gene kapatacağım onu. Bak şöyle. Şöyle ayrıntılı size göstermek için. Şöyle. Bu şekilde kapanıyor. Bak şöyle kenarda çıt çıtları var.
Hı hı.
Güzel ama bak. Gördün mü?
Bir de şöyle bir tane dörtlü sulu boya fırça seti var. Bu da yeni gelecek ürünlerden ama fiyatı yok. Bulursak yazarım. Okul etiketleri.
Dur onları da gösterelim.
16 tane varmış içinde. Ay dur. Heh, 16 tane varmış içinde.
Bak şöyle renk renk.
O şey ders programı ve okul etiketi. Onun ekstra bir şey. Şunu gördün mü?
Tamam.
Bu daha güzel.
O daha güzel. Ders okul şeyi değil mi?
Hı, hem etiket var hem de ders programı yazabildiğim bir kağıt. Şöyle sınav silgileri var üçlü. Faber-Castell'miş. Başka bir şey var mı?
Var mı? Bak bakayım. Orada bir şeyler var daha. O ne? Sulu boya.
Palet.
Ha, palet var.
Resim paletleri.
Bayağı güzel şeyler gelmiş ha. Baksana.
Cetvel.
Cetveller gelmiş.
Bu da şey. Ha tam tuval bu.
Tuval. Ha şurası.
Anladım ne olduğunu şimdi. Mantar bana zannettim de ilk başta.
Şurayı koy. Değil değil. Tuval. Resim yapılıyor değil mi buna?
Hı hı.
Güzel.
25 kırtasiye ürünleri gelmiş. Şöyle bakalım. Şöyle sekreterlikler gelmiş. Bunların fiyatı burada yok. Henüz yeni geldiği için. Ama biz gidip kasaya sorduk. Bunlar 60 lira.
Bak onun farklı modeli de var. Şöyle. Çok da güzel bak. Şurada başka bir desen daha var.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben en çok bunu beğendim.
Çok güzel. Bakayım daha var mı?
Bunu.
Oo, daha var.
Şöyle yavaş yavaş göstereceğim. Bir sürü ürün var yeni gelen. Hepsini göstereceğiz size.
Bir sürü. Şahane ürünler.
2025'in kırtasiye ürünleri şahane. Onu söyleyeyim size fiyatlarıyla birlikte. Önce şöyle bir göstereyim de.
Tamam.
Bak mesela bu var. Bu da çok güzelmiş değil mi?
O da güzel. O da çok güzel. Hepsi bunlar arkadaşlar 2025'in yeni ürünleri. Yepyeni ürünler. Hemen çektik sizlerle paylaşıyoruz.
Şöyle bir tane Faber-Castell takımı da bulduk. Bu da yeni gelecek ürünlerden. Bir tane böyle kalemi var. Bir de 07 ucu var.
120 lira bunun da fiyatı. Bunu da sorduk kasada öğrendik.
Aynen. Şuradan devam edelim mi? Şunlar sanırım kalemtıraş mı oluyor bunlar?
Ne güzel kalem tıraşlar.
Figürlü silgili kalemtıraş.
Bunlar da 50 lira mıydı?
50 lira. Bunları da sorduk kasaya.
Evet sorduk. Bak şöyle.
Çünkü etiketleri yok görüyorsunuz. Daha yeni yerleştiriliyor. Sizin için erkenden çekip bulduk arkadaşlar.
Evet.
Ve gelmeye devam ederse tekrardan çekeceğiz yeni video çekip.
Şunların güzelliklerine bakar mısınız? Harika.
Tam bu aynı renkmiş pardon. Başka renk kaldı mı ya?
Yok yok bu kadar.
3 renk tam. Şöyle 3 renk göstereyim.
3 renk var.
Bunlar da silgili kalem tıraşlar.
Onların farklı modelleri var. Onları da gösterelim.
Onların bir resim çekeyim. Farklı modellerini de gösterelim. Yine aynı şekilde.
Aa ne güzel. Bunlar roket.
Roket.
Bak. Şu şöyle 3 mü 4 mü var burada? 3.
3 farklı renk var.
Bu da aynı. 3 renk şöyle.
Harika arkadaşlar. Öyle güzel ürünler gelmiş ki insan böyle hemen öğrenci <laughs> olmak istiyor.
Değil mi? Çok güzel gerçekten.
Bizim zamanımızda hiç böyle bir şeyler yoktu. Ne kadar süslü şeyler çıkmış. Baksana.
Şöyle yumurtlayan kalemler de gelecek. Bunlar da yeni.
Oo, süper. Ne güzel kalemler gelmiş şoka. Bayıldım bunlara.
Bunların da fiyatını sorduk, öğrendik sizler için. 20 liraymış.
20 lira. Bak. Şöyle pembe de var. Şöyle yakından göstereyim size. Şahane ürünler. Fiyatı da iyi bence 20 liraya.
Bence de iyi.
Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Sizin fikirlerinizi de bekliyoruz.
Şöyle figürlü, bir de üstünde şey var. Dinozor galiba.
Dinozor dinozor.
4 rengi var. Bir de şöyle moru var. Bak onu göstermemiş.
Ha, onu görmedim. Çek.
Mor, pembe, yeşil, mavi.
Tamam. 4 çeşit. Bak şöyle. Bak şöyle çok güzel not defteri değil mi bu?
Aynen, sert kapaklı not defteri diye geçiyor bunlar.
Aa, şöyle gösterelim. Bunun çizgili. Bunun fiyatı da 60 mıydı?
80.
Sen 80.
Zaten bak 80 de yaprakmış.
Evet, 80 yaprak, fiyatı da 80 TL.
Bunu da kasaya sorduk. Şöyle farklı renkleri de var. Onu da gösterelim mi?
Gösterelim bak. Çok güzel şeyler var ha.
Şöyle.
Bir de siyah var. Şöyle.
Siyah. 3 renk var şu an.
3. Bak şöyle.
Ha, gri de varmış. Anne orada gri var.
Hani ha arada.
Arada.
Bak şöyle. Şöyle.
En güzeli de şu bordo ve lacivert.
Mavi.
<laughs> Evet.
Hı hı, şöyle.
Bak bunları da şöyle fiyatlarını sizler için sormuşken gösterelim.
Çok güzel şeyler gelmiş. Kırtasiyelik ürünler. Harika arkadaşlar. Bunlar da arkadaşlar 99 lira bir fiyatı var. Çok güzel. Bunlar şey değil mi? Not defteri.
Sert kapaklı not defteri ve bir sürü şey var biliyor musun rengi? Ben çıkaracağım <laughs> şuradan indireyim.
Modeli. Sen çıkar.
Dur.
Bir saniye.
Şey kapak desenleri çok hoş.
Pembe.
Dur yavaş yavaş göstereceğim. Önce hepsini indireyim de.
Aa, bir de kahverengi var. Tam başka yok.
Arkada bir mavi.
O aynı.
Aynısı. Tam sırayla göstereyim şimdi.
Bak şöyle.
Kaç yaprak dedin sen buna?
Bu kaç yaprak?
80 yaprak kareli.
Tamam. 80 yaprak kareli. Bakalım. Çok güzel. Bunların hepsi kareli mi? Bakalım.
Hepsi aynı.
Tamam.
Aynen.
Ona da bir bakayım da. Evet. Yok. Bak.
Aa, tam bu da çizgiliymiş.
Bir de böyle yazılı olan da var.
Evet tamam.
Çizgili olan da var.
Karışıkmış. Ben öyle sandım da değilmiş pardon.
Olsun. Gene de gösterelim.
Hı hı. Mesela bak bu da çizgili.
Çizgili ve kareli. Karışık.
Karışık karışık.
Bak şunların güzelliğine bakar mısınız? Ay, iyi ki geldik buraya. Çok güzel. Cennete düştük vallahi. Öyle güzel ürünler var ki burada. Böyle bak da çizgili proje defteri arkadaşlar. 80 yaprak.
3.
103 lira bir fiyatı var. Şöyle bak. Şöyle.
Bu değişik bir şey. Ben ilk defa görüyorum. Çizgili A4 80 yaprak, bir de içinde 10 tane de şeffaf dosya saklıymış.
Bak şöyle gösterelim.
Hı hı.
Şöyle bak. Şurada şeffaf dosyalar var. Şunlar da çizgili.
Evet.
Gösterelim için ki daha net görsünler.
Aynen.
Ne olduğunu görsünler.
Şöyle Monopol onlu rulo fon kartonu 48'e 68 santim ölçüleri var. 58-44. Şöyle gördüğünüz gibi bak renklerine bak ne kadar şahane değil mi?
Evet.
Ay, çok güzel şeyler gelmiş şoka ya. Bunlar
Şöyle Rotring ikili kalem var. İkili tane böyle jel değil pardon. Bildiğimiz kurşun kalem. Kalem tıraş ve silgi 65 lira setmiş bu.
set halinde. Kalem, silgi ve kalem tıraş.
Bak. Şu renkleri var. Sarı, mavi, yeşil, pembe.
Aa, şu çok güzelmiş. Şu var ya.
Hepsi de farklı biliyor musun? Bak sarı pembe var şurada.
Ha, dur, sarı pembe de var. Başka varsa. Arkada mavi de var.
Mavi de var evet. Ama mavi sarı mı? Dur.
Yok. Bak bak şurada.
Mavi pembe.
Şurada şöyle göstereyim.
Göremedim. Ha.
Bak. Çünkü o şeyde ya.
Böyle.
Bak.
Aynen bunlar böyle. Şimdi geçelim. Şunlara bakalım. İkili pardon üçlü kopya kalemi var. Kırmızı. 51.95'miş. Bunların hepsinin markası Rotring.
Çok güzel ama değil mi?
Şöyle sınav kalemleri var. Bunlar da silgi ve kalem tıraşı da hediye. 65 lira ikili set. Ve bunların rengi hep aynı böyle. Renkler şu şekilde siyah.
Hı hı.
Şu Sharpie'yi göstermek istiyorum. Bunlar çok böyle sevilen bir şey. Dörtlü pastel renkler 167 lira.
Şöyle bak pastel boyalar var. 12 renk.
Hı hı, Pirit'in.
64,95 Pirit'in. Şu arkada da bir şey var. O ne? Heh.
Onun Pirit'in... Aa, şurada yukarı var o. Gel.
Heh.
Burada var işte.
Heh. 97,5 lira bu. Aşağı atmışlar onu yanlışlıkla.
Yer yok. O yüzden koymuşlar bence.
Aynen.
Askıda yer yok çünkü.
Hı hı.
Şuradan devam edelim. Edding tahta kalem seti var. 103 lira. Bu şekilde üçlü. Rotring'in uçlu kalemleri var. İkili.
32,5 lira onların da fiyatları. Şu silgiler var. Onları söyle. 38 lira onlar da.
Var. 193 lira tekli.
Bak onların şöyle turuncu, pembe, bir de şurada mavi var.
Turuncu. Pembe. Mavi var.
Gördüğünüz gibi.
Aha.
Şöyle koyalım tekrar yerine.
Şu ikili set var. Silgiyle beraber kalem. 77. Şöyle yeşil.
Renk renk. Baksana. Şöyle şu rengi var. Bak mavi var gördüğünüz gibi. Bir de şurada pembe var bak.
Hı hı. Pembe. Aynen.
Silgi de var yanında.
İkili set.
Aynen.
Dolma kalem, pardon jel kalem var. Mavi. 65 lira. Bu da tekli.
Hepsi mavi mi onların?
Evet.
Tamam.
Baktım hepsi şuradan mavi.
Arkadaşlar biz bunları erkenden bulduk. Lütfen videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bak şöyle şu anda satışa da kapalı. Biz erken bulduk. Açılınca zaten sizlere haber ederiz.
Aynen. Şunu söyleyelim ya. Oyun hamuru var dörtlü. 130.
130 TL. Kaç tane var içinde? 4 çeşit bak. 4 renk var. Harika. Şöyle renkleri böyle.
Şu var. Pirit parmak boyası 6 renk 154 lira. Şunlar. Bunlar nasıl bilemedim. Böyle bir boya. Şöyle renkleri bakın. Yeşil, turuncu, mor, mavi, sarı, kırmızı. Bunu kullanan var mı? Bunu hiç bilmiyorum ben.
Uzun kuru boyalar var. 12'li 154 lira bunlar da. Şu demin gösterdiğin piritler 97 lira.
Pirit. Zaten onu söylemiştik.
Mum boyalar var. 12'li piritin 130 lira.
Ne güzelmiş bak. Şu var. Sulu boya. Bunun fiyatı yok.
Yok.
Şunları söyleyelim. Onlu silgi. 65 lira bunlar. 10 tane var içinde.
İkilisi sınav silgi.
38 lira.
38,94 şurada.
Ha, 38,94 tamam. Şu üsttekileri de söyle.
130 lira üçlü piritler yapıştırıcı.
Üçlü mü bu?
Hı hı.
Üçlü pirit.
Şöyle üçlü tahta kalemleri var. 32,5 liraymış bunlar.
Üçlü. Bak bunlar zaten hepsi aynı.
Şunları gördün mü? Bant, üçlü bantlar.
16,84. Bak şunlar piritler var üçlü.
Bunlar ne? Pirit. Pirit değil yani yapıştırıcı, pardon, markası farklı.
Ha.
28.
28,54. Bunların farklı markası. Şunları söyledik zaten.
Aynen. Not kağıdı seti var şu şekilde. Postitler 20. Niye böyle görünüyor karanlık? 20 lira.
Şu şekilli silgiler var. Bunlar ne kadarmış? 19,44. Bunları ilk defa görüyorum. Ne kadar tatlı. Şöyle bunları söyledik.
Sulu boya 12'li 32,5. Şöyle göstereyim.
Şunlar var.
Yapıştırıcı set şu şekilde.
32,5 lira. Başka bir de şu altta şeyler var.
Bunlar şey silici. 19,44.
Şunlar 19,44.
Şeymiş, sticker. Bir dakika alayım. <laughs> Şöyle aşağıda, o kadar aşağıda ki. En Hı hı.
En aşağı koymuşlar. Şunlar da çok güzel. Bak böyle harika ürünler gelmiş arkadaşlar şoka. Kalemler.
Şöyle taşlı kalemler var. 51 lira. Jelmiş bunlar. Jel kalem. Bunun bir de başka renkleri de var. Onu da gösterelim.
Pembe de var.
Hı hı.
Şu.
Bir de mavi, mavi mor var, mor.
Hani?
Kutunun içinde bak.
Ha, ne güzel kalemler gelmiş. İnsanın öğrenci olası geliyor bak. Taşlı jel kalem diye geçiyor bunlar.
Hı hı. Bunları koyalım şimdi. Koy.
Kalem kutuları da var.
Şöyle yapışkanlı bir set var. Not kağıdı setiymiş. 32,5 lira.
Hepsi aynı değil mi bunların?
Hı hı.
Hah tamam.
3 farklı yapışkanlı not kağıdı. 4 farklı yapışkanlı not kağıdı. İçeriği de bu şekilde. Adam şuradan açılıyormuş. Göstereyim bak.
Şey gibi, defter gibi. Çok güzel. Hı hı.
Bunu da koyalım. Bunların fiyatı var mı ya?
Şu kalem şeylerini.
Evet. 119 lira. Araba desenli kalemlik.
Şöyle birini açmışlar. Güzel. Şu, öbürünü de açarız. Gene tekrar koyarız kutuya.
Hı hı. 119 lira bunlar.
Bunlar açılabiliyor yani.
Kalemlikler.
Şöyle şeyli ya.
Nerede bakayım bu? Heh, şurada. Şuradan açılıyor. Tekrar kapatabiliyoruz onu. Şöyle arabalı. Ne güzel kalem kutuları gelmiş.
Bunların bir resmini çekeyim.
Şöyle
Yapışkanlı not defteri seti var bak bu.
yapışkanlı. 103 TL 94 kuruş.
Şöyle net görünmüyor gibi geldi de onun için şöyle yapayım dedim.
Bak o kalem kutunun bir de şu var. Onu gördün mü?
Aa, onu görmedim. Hayır.
Bak şu. Ne kadar?
119.
Evet, bunlar 119 lira. Araba desenli kalemlikmiş bunlar. Şöyle güzelliğe bakar mısınız?
Çok güzel. Ay çok güzel şeyler var. Hangisini göstereceğim şaşırdım. Tamam, şuradan biraz defter mi göstersek?
Çok güzel.
Gel.
Gel bir defter gösterelim.
Şöyle 40 A4 40 diyor. Hangisi oluyor?
Aa.
Onlar galiba. Bakayım bir arkasına bakabilir miyim ya? Şuradan yazar. Spiralli defter 100 yaprak çizgili 17 24. Hiçbir şey anlamadım. Neyse.
Şöyle 32 lira ya. Baksana 32,5 lira defterlerin fiyatı.
<laughs> Ama A4 demek büyük demek. Bunlar A4 değil bence.
A4 budur.
A4 dediği şunlar. Şu alttakiler.
Ha.
Mesela büyük ihtimalle şu.
Şu.
Evet o. O mesela bak aha söyleyelim. 40 yaprakmış A4 32,5 lira bu.
Tamam, bu 32,5 lira. Bu kareli defter.
Hı hı.
Bakalım daha neler var. Şimdi dur bir dakika. Bunlar aynı.
Aha o da onlar da aynıymış.
Şunlar da aynı.
Aynı aynı. Sadece şeyi farklı kapakları.
Şuna bir bakalım. Şu tele
O da ne biliyor musun? A4 72 yaprak spiralli.
45-44.
Çizgiliymiş onlar, doğru değil mi?
Hı hı, çizgili. Fiyatı 45 lira.
45.
Bak şöyle. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Sarı var, kırmızı var. Hı.
Ne kadar güzel.
En sevdiğim renkler bak. Şöyle birbirine uyumlu.
Tamam gösterelim. Resmini de çektim.
Bak bekle.
Ne var daha?
Yeşil var bir de.
Benim elimde de yeşil.
Ha, o zaman tamam.
Hepsini gösterdik.
Tamam, bitti.
Elimdeki yeşil zaten.
Ben onu unuttum.
Hı hı.
Ha.
Şu neymiş? Dikişli A4 100 yaprak tel. 51 lira.
Kaç yaprak bu?
100.
100 yapraklı. Bak şöyle farklı şeyleri de var. Renkleri. Şunu beğendim ben. Çok güzel.
Başka var mı? İki farklı galiba.
Bakayım var mı? Başka da sanırım yok.
Tamam, şimdilik bunları gösterelim.
Daha ne olsun, şunların güzelliğine bakar mısınız? Şöyle bir tane fon kartonu var. A4 19,44 fiyatı var. Şöyle bak. Nasılmış bunlar bir bakalım. Ha.
Paket içinde 8 tane varmış, öyle yazıyor.
Şöyle bak.
8 tane karton.
Aynen. Bu şekilde.
Aynen. Ya şunların fiyatını anlayamadım ama.
Buluruz onu. Sen şimdi söyle de.
Sert kapaklı, 100 yaprak, spiralli çizgili defter. Buluruz.
Şu mu ki? 19.
19.44.
Yok onlar değil.
O değil mi?
Hayır. Neyse buluruz tamam.
Buluruz buluruz. Sen şunları bir göster.
100 yaprak olacak. Oradan etiketten arayacağız, bulacağız. Başka var mı kapağı farklı olan?
Var var. Var.
Ay ne <laughs> çirkin bir ses çıktı.
Şu bak telli.
Hı hı. Tamam buraya bir koyalım bunları sırayla.
Şöyle.
Bunu niye göstermedin?
Onu unuttum. Şu ne müzik defteri. Şöyle.
Bu kadar. Bak şöyle dizeyim mi?
Bu kadar mı? Diz diz.
Şu, onu al. Kırmızı bir şey var sanki altta.
Şu.
Tamam onu da şöyle 4 tane dizi verelim şöyle.
Şöyle bak. 5 tane.
Tamam. 4.
Ha, 4.
4 farklı desen var.
Tamam. 4 tane farklı desen var. Baksana şunların güzelliğine. Şöyle. Şunun farklı deseni bak.
32,5 bunlar da.
Bunlar da 32,5.
Aynen.
Bunlar kareli defter. Şey diye geçiyor bunlar.
Burada 40 yaprakmış.
40 yaprak.
Tamam şimdi şu orta reyona gelelim. Kalemler falan da var burada. Onları da göstereceğiz. Diğer tarafta onlar.
Şöyle ataş seti var. 38,94. Şöyle bak ne güzel ataşlar, gördün mü? Şahane.
Şu defterler 77 liraymış. Bunlar şey şekilde, böyle değişik şekilde. Mesela bu avokadolu, şu da. Böyle. Bunun 96 yaprak çizgiliymiş.
Aa.
Onu da söyleyeyim.
Ay çok tatlı. Bayıldım bunlara. Çok güzel. Şöyle mesela not defterleri var arkadaşlar. 50 yapraklı. 16,84 lira. Ay çok güzel bunlar ya. Şuna bak şuna. Şu renge. Bir de şu sarıya bakalım. Bak. Bir de mavi var. Bir de şuna bakalım. Gördün mü?
Aa, renkler çok hoşmuş ya.
Ha, şu varmış ya. Şöyle.
Tamam. Varsa bak bakalım. Bence yoktur.
Yok yok.
Çünkü bütün renkleri gösterdik gibi geliyor.
Hepsi bunlar.
Şunlar neymiş? Kazımalı siyah sihirli defter.
Allah Allah. 23.
32. Yanlarının etiketi şurada.
Ha şu.
10 sayfa.
32,5 lira. 10 sayfaymış bu da. Şurada defterler var. Şunlara bakalım. 80 yaprak. Şöyle. Çizgili. Bunun var mı?
23 lira işte.
23 lira. Ha, güzelmiş.
Bak.
Şunun güzelliğine bak ha.
Başka bir şey var mı diye bakıyorum da desen. Şu var ayıcıklı.
Hı, ayıcıklı. Bir de kalpli var ha. Bak.
Uğur böceği.
Ha, uğur böceğiymiş o ya.
Sanki o farklı bir şey.
Bu farklı farklı.
Çünkü bak bunların kapakları farklı.
Bu farklı.
Bu şurada. Şu. Bu.
Tamam ben karıştırmışım.
Tamam. Bu kadar. Bunların 3 deseni var.
Daha ne olsun baksana, bir ayıcıklı var, bir toplu var. Bir de şu neyle? Portakallı mı ne? Ha, portakal çiçeği.
Portakal çiçeği. Bak bunlar da farklı. Ne olmuş o?
Uğur böcekli.
Bir arkasına bakabilir miyim?
60 yapraklı.
Tamam. 18.
18 TL bu da.
Bu neymiş? Ha şey, resim defterleri.
Bunlar kaç yapraklı? 16 yaprak.
20 lira.
Bunlar 20 lira. Dur bakalım. Şöyle. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
Lisanslıymış onlar. Şey yani.
Lisanslı.
Lisanslı olduğu için daha tabii fiyatı biraz daha pahalı oluyor.
Kaç para fiyatı?
20 lira yani çok da bir şey değil.
20 lira. İyi.
Evet.
Ben de şaştım. 20 liraya iyi.
Hı hı.
Bak şöyle var, şöyle var. Bir de şöyle pembe var. Bak gördüğünüz gibi şöyle tekrardan göstereyim.
Çok güzel. Vallahi güzelmiş bunlar. Bak bunlar da neymiş?
4 çeşit.
Müzik defteri mi?
Heh. Kaç yapraklı? 19-44 yaprağına bakalım.
Vallahi yaprağı yazmıyor.
30 yaprak.
Ha, yazıyormuş.
30 yaprak.
<laughs> Bu ikisini ben bunu çok beğendim.
Şunlar. Evet şöyle iki çeşit geliyor. Hatta bir çeşit daha var.
Bak şöyle.
Gördün mü?
3 çeşit.
3 çeşit. Onu da buldum. Fiyatlarını da söyledik zaten. Gayet güzel. Şöyle resim defterleri de gelmiş.